ve onun mükâşefesine nail olmak. Kabe'nin vahyin somutlaşmış bir timsali olduğu ve Kabe'nin mimarının o makamla ilgili adabı, müşahede yoluyla algıladığı gerçeği aydınlandığına göre, halkın ondan miras kalan her şeyi sahiplenmesi ve onun tüm gördüklerini görmeye çalışarak ona gözüken şühudun bir cilvesine bir nebze olsun nail olma çabası içerisine girmesi gerekir. Zira bir ödev olarak omuzlarımıza yüklenen Kabe'nin sırf zahirine bakmak, Kabe'nin batın ve melekutunu görmek için bir mukaddimedir. Dolayısıyla Allah Teala'nın şu buyruğundaki sırrı anlamak da mümkün olmaktadır. İnsanlar arasında haccı ilan et ki gerek yaya olarak gerekse nice uzak yoldan gelen yorgun argın develer üzerinde sana gelsinler. Hac suresi 27. ayet. Zira bu ayette geçen sana gelsinler tabirinden anlaşıldığı kadarıyla asıl gaye insanların İbrahim Aleyhisselam'a gelmeleri, onunla buluşmaları, onun şuhuduna nail olduğu hakikatleri görmeleri ve Hazreti İbrahim Halil Aleyhisselam için hasıl olan mükâşefeyi paylaşmalarıdır.
El Mustafa Kur'an TV izlemeye devam edin.
Yoksa maksat sırf Mekke'ye doğru yolculuğa çıkıp Kabe'nin ziyaretine gitmek değildir.
İyi seyirler.
Zira bu tabirden anlaşılan sırf hac menasiki ile amel etmek değildir. Sana gelsinler tabiri dikkatle okunduğunda şunu anlarız. İbrahim'e ancak ve ancak kendisini bu göreve hazırlamış, sorumluluk üstlenmiş ve yakın onu da tanrılarınıza yardım edin. Enbiya suresi 68. ayet diye nara atan alçak tuğyancılara karşı kıyam edebilecek kişiler gelebilir. Zira Kabe, insanlar için bir kıyam kaynağı kılınmıştır. Kıyam ise ancak kıyama kalkışanların, putperestler ve heva ve heves kölelerine karşı size de, Allah'ı bırakıp tapmakta olduğunuz şeylere de yuh olsun. Enbiya suresi 67. ayet diyebilenler ve küfür girdabına kapılmış ve nifak üzere ısrarcı olanlar karşısında şüphesiz ben sizin taptıklarınızdan beriyim diye haykırabilenler için mümkündür. Dahası İbrahim Halil'in dergahına sadece ben Hanif olarak yüzümü gökleri ve yeri yoktan var eden Allah'a çevirdim.
ve ben müşriklerden değilim diyebilecek şuura erişmiş olanlar varabilir. Yoksa İbrahim aleyhisselam gibi ki hakkında hani o Rabbine selim yani arınmış bir kalp ile gelmişti. Saffat Suresi 84. ayet diye buyrulur. Selim bir kalp yani manevi hastalıklardan arınmış bir yürek sahibi olamayanlar varamaz. Bütün bunlardan yola çıkarsak, Hak Teâlâ'nın şu buyruğunun tecellisine tanık olabiliriz. Haccı Ekber gününde Allah ve Resulünden insanlara bir bildiridir. Allah ve Resulü müşriklerden uzaktır. Eğer tövbe ederseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Ve eğer yüz çevirirseniz bilin ki siz Allah'ı aciz bırakacak değilsiniz. Ey Muhammed! O kafirlere elem verici bir azabı müjdele. Tövbe Suresi 3. ayet. İbrahim'e en yakın kişi kimdir? İbrahim aleyhisselama en yaraşır kişi Hatemül Enbiya'dır. İnsanların İbrahim'e en yakın olanı, ona uyanlar, şu peygamber, yani Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem ve ona iman edenlerdir. Ali İmran Suresi 68. ayet. Zira İbrahim'in gördüğü her şeyi o da müşahede etmişti. Gözünün gördüğünü gönlü yalanlamadı. Necm Suresi 11. ayet. İbrahim aleyhisselamın basiret bulduğu her şeyi o da basiret gözüyle görmüştü. Gözü oradan ne kaydı ne de onu aştı. Necm Suresi 17. ayet. Zira o, İbrahim'in dost bilip Mevla edindiklerini dost bilmiş ve Mevla edinmişti. Zira benim Mevlam o kitabı indiren Allah'tır ve o bütün iyi kulların koruyucusu olup onları korur. Araf Suresi 196. ayet. O, İbrahim'in beri olduğu herkesten uzak durmuştu. Allah ve Resulü müşriklerden uzaktır. Tövbe Suresi 3. ayet. Ancak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem daha bir yakınlaştı ve nihayet en yakına erişti. Sonra Muhammed yaklaştı.
Derken daha da yaklaştı. O kadar ki birleştirilmiş iki yay arası kadar. Hatta daha da yakın oldu. Necm Suresi 8. ve 9. ayetler. O, İbrahim'in dahi kurban edemediğini kurban eyledi. O, öyle birini kurban verdi ki, Resulullah'ın kendisindendi ve Resulullah da ondan. O kurbanlık Hüseyin bin Ali aleyhisselamdı. İzzet ve keramet üzere bir ölüm ve şehadeti, alçaklara boyun eğmeye tercih eden ve Kabe, aşağılık tuğyancıların şerrinden güvende kalsın diye başı kesilen Hüseyin. Şu son cümlelerin dayandığı sır, Resulullah'ın şu buyruğudur. Ben Hüseyin'denim ve Hüseyin de benden. Ayrıca Hüseyin aleyhisselamın kendisi de şöyle buyurmuştu. Resulullah hayattayken şöyle buyurdu. Her kim Allah'ın haramını helal bilen, Allah'ın ahdini bozan, Allah Resulü'nün sünnetine karşı gelen ve Allah'ın kullarına düşmanlık ve zulüm reva gören bir zalim sultanla karşılaşır da diliyle ve eylemiyle ona baş kaldırmazsa, Allah'ın onu o zalimin gireceği yere, yani ateşe atması revadır. İşte bu yüzden kendisi Resulullah'tan ve Resulullah da onun kendisinden olduğu Hüseyin, Allah'ın dinini sapma ve tahriflerden korumak, Allah'ın ahdinin bozulmasına mani olmak ve Allah'ın kullarını zulümlerden muhafaza etmek adına kendi benliğini feda etti ve aile ve ashabını kurban eyledi. Yukarıda değindiğimiz nüktelerin ışığında İmam-ı Zaman'ın zulme karşı ve adaleti ikame etmek için kalkışacağı kıyamın ilk başında Makam-ı İbrahim'de namaz kıldıktan sonra kendisini bütün peygamberlere, özellikle de İbrahim Halil ve Resul-i Ekrem'e en yakın ve en yakışır bir konumda olan biri olarak tanıtmasının sırrı aşikar olmalıdır.
El Mustafa Kur'an TV'yi izlemeye devam edin. İyi seyirler.
Kaim huruc ettiğinde Mescid-ül Haram'a girer. Kabe'ye döner ve sırtını makama dayar. Sonra iki rekat namaz kılar. Sonra kalkar ve şöyle der: Ey insanlar! Ben insanlar içerisinde Adem'e en yakın ve en evla kişiyim. Ey insanlar! Ben insanlar içerisinde İbrahim'e en yakın ve en evla kişiyim.
Ey insanlar! Ben insanlar içerisinde İsmail'e en yakın ve en evla kişiyim. Ben Muhammed'e en yakın ve en evla kişiyim. Sonra da ellerini kaldırır ve yüzüstü yere düşünceye kadar dua edip yakarır. Bu Allah'ın Azze ve Celle şu buyruğudur. Onlar mı hayırlı, yoksa darda kalana kendi yalvardığı zaman karşılık veren ve başındaki sıkıntıyı gideren, sizi yeryüzünün hakimleri kılan mı? Allah'tan başka bir ilah mı var? Ne kadar da kıt düşünüyorsunuz. Neml Suresi 62. Ayet. Bütün bu açıklamalardan sonra haccın siyasi boyutu da açıklığa kavuşmuş olmalıdır. Zira müşriklerden beri olduğunu ilan eden, onlardan uzak durup mesafeli durmak, onların yani değerlerimize uzanan ellerini kesmek ve bu ilkeli duruşu aşikar ve apaçık bir şekilde beyan etmek, haccın siyasi menasikidir. Öyle ki Allah Teala'nın bu vazifeyi eda etmemizi isteyen şu fermanı bir haykırış, bir çağrı mesabesindedir. Haccı Ekber gününde Allah ve Resulünden insanlara bir bildiridir. Allah ve Resulü müşriklerden uzaktır. Tövbe Suresi 3. Ayet. Bu konuyla ilgili geniş açıklama bu bölümün 6. dersinde Haccın siyasi çehresi başlığı altında ele alınacaktır. Meadın mücessem örneği. Hac, meadın mücessem bir örneği ve hac menasiki kıyamet ve büyük mahşer gününün temsili bir uygulamasıdır. Evet, mahşerde hem öncekiler hem sonrakiler belirli bir günün mikatında bir araya getirilecekler. Vakıa Suresi 50. Ayet. Allah'ın kulları tıpkı ilk yaratıldıkları gün Allah'ın huzuruna tek başına çıktıkları gibi o günde fert fert o dergahta hazır bulunacaklar. En'am Suresi 94. Ayet. Her bir topluluk öncüleri ve imamlarıyla birlikte çağrılacaklar. İsra Suresi 71. Ayet. O gün herkesi sırf kendi kendisiyle meşgul kılacak bir meşgalesi olacak.
Abese Suresi 37. ayet. Orada ne bir dost ne de bir arkadaş bulunacak. Şuara Suresi 101. ayet, Hakka Suresi 35. ayet. Ölüler mezarlarından kalkıp Rablerine doğru koşuşturacaklar. Yasin Suresi 51. ayet. Hiç kimse bir diğerinin yükünü taşımayacak. En'am Suresi 164. ayet. O gün varıp durulacak yer sadece Rabbin huzurudur. Kıyamet Suresi 12. ayet. O gün herkes yalnız ve tek başına Allah'ın huzuruna varacaktır. Meryem Suresi 95. ayet. İnsan o günde kardeşinden, annesinden, babasından, eş ve çocuklarından kaçmaya çalışacaktır. Abese Suresi 34. ve 36. ayetler. Orada dostluk, ne alışveriş, ne de herhangi bir şefaat ve aracılık söz konusu olacaktır. Bakara Suresi 254. ayet. Hülasa orada ve o gün hiç kimse hiç kimsenin bir derdine deva olamaz ve hiç kimse kimsenin yerine ceza ya da mükafat göremez. Bakara Suresi 48. ayet. O gün kimsenin kimseye hiçbir fayda sağlayamayacağı bir gündür. O gün buyruk yalnız Allah'ındır. İnfitar Suresi 19. ayet. İşte hacda diğer hiçbir ibadette bulunmayan adab ve menasikiyle o günle benzer özellikler taşır. Örneğin ihrama bürünmek, Arafat ve Maş'ar mıntıkalarında dua, yakarış ve gözyaşlarıyla vakfeye durmak, Mina'da sabahlamak ve aynı yerde kurban merasimini yerine getirmek, tıraş olmak, şeytan taşlamak, sonrasında Mekke'ye geri dönmek, Safa ve Merve tepeleri arasında koşuşturmak ve benzeri. Aslında tevilini Allah'tan başka hiç kimsenin bilemeyeceği diğer bütün menasik ve adabın hepsi bir şekilde mahşer günü, insanların bir araya gelecekleri kıyamet ve arasat meydanı ve yeniden diriliş ve geri dönüş hengamında tüm herkesin çırılçıplak olacağı o sahnelerin sembolik bir anlatımıdır.
Zira o gün bütün insanlar renk, dil ve ırk gibi bütün farklılıklarıyla tek bir sesle cevap verecek, tek bir nidayla haykıracaklardır. O gün kahhar sıfatıyla tecelli eden Allah'tan başka hiç kimsenin fermanı hüküm süremeyecek. Bütün herkes onun dergahına boyun eğecek, yüzler toprağa bulanacak ve zayıf bir fısıltı dışında hiçbir sesin duyulamayacağı bir şekilde tüm sesler onun heybeti karşısında kısılacaktır. Taha Suresi 108. Ayet. Şimdi burada miat, yani yeniden dirilişin hacdaki bazı tecellilerine değinmeye çalışacağız.
El Mustafa Kur'an TV'yi izlemeye devam edin. İyi seyirler.
1. Hacıların mikatlarında ve vakfe makamlarında toplanmaları ve gözlerine uyku giremeyecek şekilde bir korku ve ürperti içerisinde sabahlamaları. 2. Bütün herkesin, bütün giysilerden ve dünyevi yaşam nişanelerinden arınmış olması. Öyle ki birçoğu biz yaşam şartları ve dış görünüş bakımından sizlerden daha iyi ve daha güzeliz diyecek mecal dahi bulamazlar. Meryem Suresi 74. Ayet. 3. Hacıların dünyevi zinet ve servetlerden uzak olmaları ve dolayısıyla da birbirlerinin keşke falan kişiye verilenin benzeri bizim de olsaydı, doğrusu o çok şanslı. Kasas Suresi 79. Ayet. Diyecekleri bir ortam ve doğal olarak hiç kimsenin zinet ve servetiyle gösteriş yapma imkanının olmaması. Kasas Suresi 79. Ayet. 4. Hacıların Allah'tan başkasından kaçarak ona yönelmeleri, İmam Bakır aleyhisselam, öyleyse Allah'a koşuşun. Zariyat Suresi 50. ayetinin tefsirinde Allah Azze ve Celle için hacca gidin diye buyurur. 5. İnsanların topluluktan uzak şekilde tek başına ibadet etmeleri. 6. İnsanların kendi vatanlarındayken görmedikleri ilahi ayet ve nişaneleri görme imkanına kavuşmaları. 7. Hacıların ihrama girerek kefene benzer bir giysiye bürünmeleri ki zaten bir hacının aynı ihram elbisesiyle kefenlenmesi de müstehaptır ve Resulullah da kendi ihram elbisesiyle kefenlenmiştir. 8. Allah'ın huzurunda tevazu ve alçak gönüllülükle hareket etmek, öyle ki yaya hatta çıplak ayakla hac farizasını yerine getirmek tavsiye olunmuştur. Bir rivayette şöyle buyrulur.
Allah'a ibadetin en faziletli şekli yaya olarak yapılandır. Bu yüzden İmam Hasan aleyhisselam yaya olarak 20 kez hacca gitmiştir. Bu çerçevede İmam Sadık aleyhisselam şöyle buyurur: Safa ve Merve zorbalar ve büyüklenenler için alçalma ve zillet vesilesi kılınmıştır. Haccın işte bu özelliklerinden dolayı olsa gerektir ki İmam Sadık o gün bütün insanların bir araya toplandığı bir gündür ve o gün her şeyin hazır bulunduğu ve şuhud edileceği bir gündür. Hud suresi 103. ayetini hacca tatbik ederek tefsir etmiştir. Buna göre İmam Sadık, mahşer gününe mukabil hac merasiminin özel bir gününden bahsederek, şuhud gününden maksadın Arefe günü ve insanların bir araya toplandığı gün ise kıyamet günü olduğunu söylemiştir. 9. İnsanların günahlarını itiraf etmeleri bir hadiste nakledildiği üzere İmam Sadık aleyhisselam gömleğini çıkarır ve sırtını güneşe döner ve o haldeyken şöyle buyurur: Lebbeyk, günahkarlar için lebbeyk. Mültezim mevkiine varınca da çevresindekilere uzaklaşın, beni yalnız bırakın. Ben bu mevkide Rabbimin dergahında günahlarımı itiraf etmek istiyorum. 10. İnsanların, kuşların ve vahşi hayvanların güvenlik içerisinde olmaları. 11. Hacıların kavga ve saldırılardan güvende olmaları ve ihramlı bir kimse için eziyet sayılabilecek her hareketten uzak durmaları. Bu yönüyle hac, bir anlamda Hak Teâlâ'nın kıyamet gününü tasvir ederken buyurduğu, bugün hiçbir zulüm ve haksızlık yoktur. Gafir Suresi 17. ayet vasfına sahiptir. Kısacası hac, miat yani yeniden diriliş sahnelerini anlatan semboller ve nişanelerle doludur. Zira mebde ve hakiki öze bir dönüş hareketi olan miat, cihan şumul ve ölümsüz İslam öğretisinin temeli ve esasıdır. Bu yönüyle hac, İslam'ın daha önce de açıklamaya çalıştığımız en esaslı mazhar ve erkanından biridir.